Evet arkadaşlar, bugün sizinle gördüğünüz gibi çok değişik bir oyun oynuyoruz. Evet, ben bu on beşinci bölümde takılı kalmıştım. Size sürpriz yaptım. Ben bu oyunda çok ilerlemiştim. Ama buna daha yeni yükledim. Var arkadaşlar. Yoksa şu an çok pro olmam lazımdı. Bu video çok uzun sürmeyecek. Yenildik. Evet, bu bölüm bayağı zor. Ama bazılarınız için kolay olabilir. Evet, dediğim gibi internetimiz çekiyor. Ay bak, bir şey geliştirmeyi unuttuk ya. Şu an birazcık tehlikedeyiz sanırsam. Abi ya, sen niye orada durmuştun? Ne yaptın diyeceğim şu an, beğenmeyeceğim demek istiyorum. Box'tan ne çıkacak? Ya bir can. En azından fena değil bir can be ya. Evet, fena değil. Kötü olsa e, kutudan çıkmazdı. Aa, iyi bir kutu yani. Bir sezon içinden bana çok güzel bir şey çıkmıştı. yetmiş sekiz tane elmas. Şu pembeyi görüyorsunuz ya. Yukarıdaki pembe. Ya abi ya. Hemen de sen de boss boss kapışması diyorsun. E, vurmamı bölüyorsun ya. İlla ki yapmak zorunda mısın? Bu oyun da bayağı iyi ya. Buraya çok like gelmesini bekliyorum. Bera, Berat'a da like atın. Bana da like atın. Arkadaşlar. Berat Demir, yani Berat Demir derken demek istediğim e, demek istiyorum ki Ee, oyun dünyası. Oyun dünyası. Oyun dünyası çok iyi bir yapıdır. Evet, oyun dünyasını ben çok seviyorum. Oyun dünyasının videolarını izlemeyi unutmayın. Bana like atıyorsanız ona like atın. Lan. Şaka şaka bir şey. Zorlattırmıyorum. Aa, tercih ederim. O, e, oyun dünyasına da bakmayı unutmayın. Abi ya, füzeyi de gördünüz mü? Dur geleceğim şimdi. Oo abi adamsın ya. Elmasım da çok fazla. Şimdi kostüm de alacağım. Of, ben bu oyunda çok iyilere gitmişim ya. Sürpriz yaptım size arkadaşlar. Bu oyunda ileriye gittim. Ama bazen şöyle yenilmeler <laughs> olabiliyor. <laughs> Çok pro değilim. Abi bu oyun çok iyi ya. Oyun çok fazla güzel. Ben oyunu sevdim he. Ya bak şunu da aldım ben. Sırayla alıyorum. Bu da çok iyiymiş. Ya abi ya. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun derken iyiyim sen ne yapıyorsun de. İyiyim sen ne yapıyorsun? <laughs> Abi ben şuradan çıkayım mı derken çıkmama gerek kalmadı. Abi boylara bak ya. Abi boyu çok iyi. Ben moru seviyorum. Erkek olmama rağmen. Aslında neyse o konuyu şu an boş ver. Abi demiştim ya o video çok uzun olmayacak diye. Yani birazdan bitireceğim videoyu.
Abi ya bu oyun da çok iyi ya valla. İndirmenizi tavsiye ederim. Abi çok iyiymiş. Kazanıyorum abi. Abi çok iyi ya. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop, çok iyi. Çok iyi de çok iyi, çok iyi. Çok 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 iyi. Bu oyun çok iyi. Diye bitirdim. Abi ya birazcık daha oynayalım. Vallahi bitirme, bitiriyorum iki dakika sonra. Buna. Abi sen de oyunu simsiyah yaptın. Çıkacaktım. Az önceki gibi oyundan çıkıp gene girecektim. Oyun beni yanılttı yani. O yüzden diyorum ki yani oyun indirmenizi tavsiye ederim o yüzden. Çok iyi. Çok iyi bu oyun. Son elimizi atalım. Son oyunumuzu oynayalım. Ve videoyu bitiriyorum. Söylememe gerek kalmamıştır ama like atın. Size güveniyorum. bir milyon like az kalmış. Yani az kalmıştır değil de. Yani bir milyon like geçeceğiz. Vallahi geçeceğiz diyorum. bir milyon iki milyon gibi yaparız. Size güveniyorum hem de çok. Abi ya çok iyi. Dur şu iki, bu özelliği bayağı iyi. Bu özellik bayağı güzel. Abi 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 abi. Abi sıkıştırma ya. yedi yüz deme tuşuna bastım. Oh be, kurtuldum. Az kalmış diye, yoksa şu an orada izlemezdim. Hop yendim. Jiggy Storm. Jiggy Storm ne? Şu parayı alalım ve videoyu bitiriyorum abi. O videoya çok like gelsin. Görüşürüz. Bay bay.